<laughs> ah canım. Neyse söndürdüm ya. Eğer bu salanı icabına bakmazsak sap gibi ortada kalacağız Fatma. Tabii ya. Oğlan önce malın mirasçısı. Öyle değil mi efendim? Bu işi halletmek için bir çare bul, bir çare. Oh. Öyle bir çare bulacağım ki hem kendimizi sıyıracağız <laughs> hem de malların üzerine oturacağız. Ben buldum çareyi, gel, gel! Neymiş bir şey o çare bakayım, he? Şu... Aha, bak! İşte kiracı sevda! O bark arasında çare mi olmuş? Kıskançlığı bırak, arı! O salak Şakir'i bu gece sevdanın dairesine atacağım! Ee, bu gece de karının kırığı gardrofu at geliyor... ...Düşün Şakir'i dostunun yatağında yakalarsa, ne yapmaz? Ha? Aman efendi, sen ne diyorsun? Onu o saatte gebertir. Aa! Ee, bizim istediğimiz de o diye mi? Oğlan mezara gider, mallar da bize kalır. Hay Allah, sen aklınla çok yaşa. <gülüyor> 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 amcacığım, dükkanı temizledim. Ben şimdi hangi evimde yatacağım <laughs> amcacığım? Burada mı? Hop hala, al lafı, koy lafı otur aşağı. Oğlum burada olur mu? Bura bizim, sen kendi apartmanında yatacaksın, dairen hazır, gel benimle! Bak burada senin, tam sekiz daire! Gördün mü bir tane saray yavrusu gibi! <laughs> Ama büyükmüş! Hepsi kirada! Bir tanesi de senin, orada keyfince yat kalk! Şimdi kondansatörleri birleştirince feza çağı televizyonunu bitirmiş olacağım. Tarihi bir an yaşıyorsun Her canım. şey var, ama sabırlı ol, sıdkı sadaketle çalışmalı. İnsan bildiği şeye kanışmalı. Demek ki yolumuz hayırlı yoldur. Açık göz ol, yol sende keseni doldur. Anladın diye mi oğlum? Demek ki dairem burası. Bak oğlum Şakir, laflarımı yabana atmayacaksın. İkincisi... Sayın seyirciler... ...Çok sayın seyirciler... Bu yayını seyrettiğiniz zaman ilim ve fen karşısında hayretten şaşkın kalacaksınız ve küçük dilinizi yutacaksınız. <laughs> Şimdi işimize bakalım. Dairemde televizyon da varmış ya. Oturup seyredeyim biraz. Şimdi en son yapacağımız işleri tekrarlayalım. Tekrarlayalım. İlk önce transformatörün düğmesini sıkıştıralım. Sıkıştıralım. Evet, orada vida nerede? Aa, bu bir numara, üç numara lazım. Bayanasını, anasını! Canlı yayın dedikleri demek ki bu. Bizim kasabada böylesi yok. Tel ver! Al! Kerpeten ver! Dur bir kerpeten! Buyur! Şimdi sigaramızı yakalım! Biz de yakalım! Şimdi iki tel alıyoruz. Alıyoruz. Bunların biri toprak, biri yani Neymiş? Neymiş? Ve bu iki kutbu birbirine sıkıca bağlıyoruz. Aman! Spiker abi, bu canlı yayın bir boka yaramıyor. En iyisi gene cansız yayın. Kim sunulan sen? Valla ben buradan geçiyordum, televizyon seyredeyim dedim ama işi bok ettin. Oh, yedim ulan seni! Aha. Yedim ulan seni! <laughs> ne oldu? Aşağıdaki spiker amca patladı. Orası senin dairen değil, oğlum orada yatmayacak. Zaten kim yatar? Sipiker beni öldürür. O kiracı gel senin daire. Yoharda. Önüne gelen yere de dalma. Amcacığım. Bu hamur teknesi ne? Burada fırıncı mı oturuyor? O hamur teknesi diye oğlum içinde yıkanılır onun. Eskimiş atılacak. Atılacağına ben alıp içinde yıkanırım. Senin dairinden gözeli var canım sen gel. Gel. He. Ee, işte senin daireye geldi. Bağımlı gir hemen yat